Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, Nexus sisteminde paragraf oluşturma ile devam ediyorum. Mergen bu arada çıldırdı. Konuşmuyor ama inanın bana defalarca kez onunla beraber online derslerde burada video çekerken sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafı anlattım. Binlerce soru çözdüm. Yani şu ana kadar Türkçeyi kamera karşısına geçip onun anlatması gerekiyordu ama inat etti, konuşmuyor. Her neyse, ben devam ediyorum. Paragraf oluşturmayla devam ediyoruz. Burada bağlayıcı ögelerimiz çok çok önemli ve <clears throat> bağlayıcı ögeleri paragraf sorularında kullanmak, özellikle yapıda yani oluşturmada kullanmak çok önemli olacak. Yani bizim için en ama en önemli kısım arkadaşlar bağlayıcı ögeler olmuş olacak. Şimdi biz paragraf oluştururken nelere dikkat edeceğiz? Giriş cümlesini gördük. Arkadaşlar birinci olarak ilk sen, bak genel cümle demiyorum. En genel cümleyi belirleyeceksin. Giriş cümlesi olma özelliği taşıyanı ilk sıraya koydum. Daha sonra şunu unutmayacaksın, doğal olarak bağlayıcı ifadeler bunun, şunun, bu da, o da gibi ifadeler giriş cümlesinde olamaz. Bir numaralı cümlede böyle bir ifade olmayacak, olamayacak arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Kelimeler arası zincirsel bağlantı kullanacaksın. Ne demek istiyorum? Şimdi bu benim bir cümlem olsun. Şöyle cümlelerimi oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar.
Hangi paragraf olursa olsun, isterse milyonda bir ihtimali olanı getir, hiç önemli değil. Bir önceki cümlede geçen kelime ya da kelime grubu bir sonraki cümlede geçmek zorundadır. Yineliyorum. Bir sonraki cümlede geçmek zorundadır. Mesela adam bize desin ki işte bugün ben mobilyacıya mobilya bakmaya gittim desin. Birinci cümlem bu. Daha sonra desin ki onlara bakarken gözüme bir şey takıldı. Sanki ilk cümlede geçen hiçbir kelime ikinci cümlede geçmedi. Ama onlara ifadesiyle neyi kastettim ben? Mobilyaları kastettim. Bak bağlayıcı öge bu işte. Yani illa kelimenin aynısını bekleme. Ö S Y M burada çakallık yapıyor ve genellikle bağlayıcı öge kullanıyor. O yüzden ister bağlayıcı öge, ister kelimenin aynısı. Bir önceki cümlede geçen kelime ya da kelime örgün bir sonrakinde geçmek zorunda. Daha sonra kurgunu oluşturmuş olacaksın ve paragrafın bütünlüğü sağlanmış olacak. Mantık bu arkadaşlar. O zaman şimdi hemen diğer dipnotumu da veriyorum ve devam ediyorum. Evet, kronolojik sıraya dikkat edeceğiz. Hocam, kronolojik sıra derken neyi kastediyorsunuz? Arkadaşlar, Ö S Y M size postmodernist bir anlatı veremez. Yani başı, ortası, sonu belli olmayan ya da postmodernist bir kurguyla yazılmış dün, bugün, yarın çizelgesini bozan bir paragraf veremez. Ö S Y M'nin paragrafı geleneksel bir metin olmak zorunda. O yüzden ilk başta dün, sonra şimdi, sonra yarın. Yani geçmiş, şimdi, gelecek çizgisinde kurgulanmak zorundadır. O zaman burada hemen ne yapalım? Örneklerimize bir geçelim. Örneklerimizi bir arkadaşlar analizini yapalım. Bir kere burada milli sporcumuz bu başarısıyla demiş, bağlayıcı öge var, giriş cümlesi olmaz. yirmi dört yaşındaki milli okçumuz Mete Gazoz uluslararası spor kariyerine on dört yaşında başladı. Genel bir cümle, giriş cümlesi olabilir. Okçuluktaki ilk uluslararası başarısını iki bin on üç yılında gerçekleştiren Dünya Gençlik Okçuluk Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanarak elde etti. Daha sonra dikkat et, burada iki bin yirmi sekiz, burada iki bin yirmi var ve burada iki iki bin on üç var. Demek ki kronoloji var. Genel cümleyi belirledin. Bak tekrar diyorum, genel cümleyi belirledin. Genel cümlen ne? Genel cümlen iki. Şimdi sana yıl verdiği için artık kronolojiye dikkat edebilirsin. O zaman ben de kronolojiye dikkat ediyorsam paragrafımı oluşturabilirim. Nasıl? Evet, iki bin on üçü yani ikiden sonra üç numaralı cümleyi getirdim. iki bin on üç yılında gerçekleştirilen Dünya Gençlik Okçuluk Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanarak elde etti. iki bin on üçten sonra hangisi gelir? Bak iki bin yirmi var burada. O zaman iki bin yirmiyi getirdim. iki bin yirmi yılında düzenlenen Tokyo Olimpiyatlarında bu alanda Türkiye'nin ilk olimpik altın madalyasını kazanarak yakaladığı başarıyla tüm dünyaya adından söz ettirdi. Şimdi daha sonra geçtiğimiz günlerde diyor, burada iki bin yirmi sekiz diyor. E o zaman sen geçtiğimiz günleri buraya getir ve en sonda iki bin yirmi sekizi entegre et ve paragrafın bir bütünlük sağlasın. Demek ki o zaman kronolojide bu şekilde yapıyoruz. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Arkadaşlar bunu TÜBİTAK metninden aldım. Şimdi beraber bir inceleyeceğiz. Ben dedim ki size ilk genel cümleyi belirleyin. Şimdi baktım birçok örümcekte sekiz göz bulunur diyor. Fakat diyor mağarada yaşayan bazı örümceklerin ise diyor karşılaştırma var. Gözlerin vücut üzerindeki dizilişleri örümcek türlerinin birbirinden ayrılmasına kullanılır olabilir. beş numaralı cümlede ise eklem bacaklıların şubesinin üyesi olan örümcekler genellikle böceklerle karıştırılır demiş. <clears throat> Şimdi eklem bacak, bak genel anlam özel anlamın önemi. Genel, böcek genel, örümcek bunların içinde alt başlık. O zaman sen en genel cümleyi baş tarafa koy. Eklem bacaklılar şubesinin üyesi olan örümcekler genellikle böceklerle karıştırılır. Tamam, karıştırdım. Fakat onları böceklerden ayıran, ben önceki cümlede geçen kelime sonraki cümlede geçmek zorunda dedim mi? Evet. Akış bozanda da bu geçerli. Paragrafı ikiye ayırmada da bu geçerli. Peki onları derken neyi kastediyor? Örümcekleri. O zaman sen ikiyi beşten sonra getir. Fakat onları böceklerden ayıran en önemli özellikleri kafalarına bağlı sekiz bacağın olması ve kanatlarının olmamasıdır. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Artık örümceğin dış özelliklerinden bahsetmeye başladı. Yani yavaştan genelden özele gidiyor ve devamında artık örümcekle alakalı <coughs> dışsal özelliklere değinecek. Şimdi devam ediyorum. Sonra gözlerin vücut üzerindeki dizilişleri örümcek türlerinin birbirinden ayrılmasında kullanılır cümlesi var. Ve birçok örümcekte sekiz göz bulunur. Fakat bazı örümceklerde altı, dört veya iki göz bulunabilir. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki dört numaralı cümle ikiden sonra gelsin diyor. Ben de şimdi diyorum ki size arkadaşlar diyorum bakın günlük hayatta insanda iki göz vardır ve bu iki göz yan yanadır mı diyorsunuz? İnsanda gözler yan yanadır ve iki göz mü vardır diyorsunuz. Saçma oldu bu ikincisi. Ne diyoruz? İnsanda iki göz vardır ve bu iki göz yan yanadır diyoruz. Aa, o zaman ben de diyorum ki dışsal özelliği devam ettirecek ya, kafalarına bağlı sekiz bacak varmış, kanatları yokmuş. Birçok örümcekte sekiz göz bulunur fakat bazı örümceklerde altı, dört veya iki göz bulunabilir. Göz sayısından bahsetti. Sonra mağarada yaşayan bazı örümceklerinse kıyaslama yaptı. Gözleri tümüyle körelmiştir. Yani göz artık işlevsiz. altı, dört, iki, sıfır. Aa, o zaman demek ki ben birden sonra üçü getiriyorum. İşte altı göz varmış, dört göz varmış, iki göz varmış. Bazıları körmüş. Gözlerin vücut üzerindeki dizilişleri de o türlerin birbirinden ayrılmasına kullanılıyormuş. İlk başta göz sayısını verdi. Daha sonra ne yaptı? O göz sayısından hareketle gözlerin vücut üzerindeki dizilişi de bize bunların türlerini veriyormuş. İşte arkadaşlar paragrafı oluştururken bunlara dikkat edeceğiz. Zaten bir sonraki videoda lisans K P S S, ön lisans K P S S, ALES ve D G S paragraf oluşturmaları hep beraber yapacağız. O yüzden P D F'i indirmeyi unutmayalım. Nexus sisteminden ilerlemeyi unutmayalım. Ve daha sonrasında zaten sözel mantıkla yoluma devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.